Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Derslere hoş geldiniz. Bugün sizlere iki güzel yayından 3 adet ÖSYM tarzı kaliteli zor sayılabilecek parabol sorusu seçtim. İkisi 3, 4, 5'ten, birisi de orijinalden değerli arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu okumaya başlıyorum. Bu 3, 4, 5 yayınlarının geçen seneki ayt Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soru. Sorumuzu okumaya başlıyorum. Aşağıda bir internet mağazasında bir gömleğin TL cinsinden fiyatı ve kalan stok miktarı gösterilmiştir. Şimdi kalan stok miktarı ne kadarmış? X kare eksi 40x adet. Bir tanesinin fiyatı ne kadarmış? 120 eksi x bölü x TL. X değerleri 70 ile 100'ün arasında, 70 ve 100 dahil olmak üzere bu stok miktarının tamamı satıldığında elde edilebilecek toplam gelirin en az ve en fazla değerlerinin toplamı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Birim fiyatını kalan stok miktarıyla çarparsam, birim fiyatını kalan stok miktarıyla çarparsam ne elde etmiş olurum? Kalan stok miktarının fiyatını elde etmiş olurum. Şimdi birim fiyatımız ne? Yani bir tanesine düşen fiyatımız ne? 120 eksi x bölü x çarpı stok miktarımız ne? X kare eksi 40x. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Şurada bir x parantezini alırsam 120 eksi x bölü x çarpı x parantezinde x eksi 40 yapar. X'ler birbirini götürür. Denklemin son hali 120 eksi x çarpı x eksi 40 gelir. Şimdi arkadaşlar bu bir ikinci dereceden denklem. Ben bunları çarpıp da oluşturmama hiç gerek yok. Burada zaten kökleri sırıtıyor burada gözlerimin önünde. Bunun en az ve en fazla değerini istiyor. İkinci dereceden denklem parabol. Değil mi? Parabolün en büyük değerleri nerelerdir arkadaşlar? K'mızdır değil mi? K'mız. Şimdi bakın. Burada ne yapabiliriz? Öncelikle tepe noktasından girebiliriz. Eksi x ile x'i çarptığım zaman eksi x kare geliyor. Bu parabolümüz kolları aşağı yapmış. Şurada temsil olarak çizeyim. Bakın. Kolları aşağı bir parabol. Değil mi? Şurası tepe noktası. Tepe noktamız ne? R'ye K. Evet. R'miz ne? Kökler toplamının yarısı. K'mız ne? K'mız Fr. Yani parabolde x gördüğüm yere R yazarım, K'yı bulurum. Onun için bana R lazım. R'miz ne arkadaşlar? Kökler toplamının yarısı. Bakın kökleri burada sırıtıyor. Kökümün biri 120'dir. Burayı 0 yapan değer 120'den ancak 120'yi çıkarırsam burası 0 yapar. Diğer köküm nedir arkadaşlar? 40'tır. Bu kısmı 0 yapan değer. İkisinin toplamının yarısı 120 artı 40 bölü 2 eşittir. 120 ile 40'ı topladım 160. Yarısını aldım. 8, 80 yapar. Evet 80. R'miz 80'miş arkadaşlar. R'miz 80. FR dediğim şey K'dır. Yani X gördüğüm yere denklemde 80 yaz. Yazıyorum arkadaşlar. 120 eksi 80 çarpı 80 eksi 40'tan, evet, 120'den 80 çıkardım, 40 kaldı. Çarpı 40, 80'den 40 çıkardım, 40 kaldı. Çarptığım zaman 1600 buldum. 1600'ümüz ne arkadaşlar? K'mız yani FR'miz. Bakın. K değeri buradaki maksimum değerdir. Eğer kolları aşağıdaysa yukarıdaki tepe noktasının y eksenini kestiği nokta, yani K değeri maksimum değerdir. En büyük değer. Şimdi en büyüğünü buldum. Bana geldi en azını bulmak. En fazlasını buldum. En azını nasıl bulacağım? Bakın aşağıya indikçe değerimiz azalıyor. Değil mi? Bakın aşağı indikçe değerimiz azalıyor. Mesela burada bana şunları boşuna vermemiş. 70 ve 100'ü kullanacağım. Mesela en az 70 almış olsam bakın 70 için tepe noktasının x eksenini kestiği nokta 80 değil mi? R'nin 80 değil mi? 70 olduğu zaman 10 birim düşüyor aşağıya. 100 almış olsam 100 olduğu zaman arkadaşlar 100 de şurada bir yerde olur. Tepe noktası yani şu noktanın x eksenini kestiği nokta. 100 olduğu zaman bakın 20 birim düşüyor. Hangisine düşme en fazla? Tabii ki burada. 100 yazdığım zaman daha küçük bir değerini buluyorum demek ki. O zaman denklemde x gördüğüm yere 100 yazayım. 120 eksi 100 çarpı 100 eksi 40 eşittir. 120'den 100 çıkardım 20 çarpı 100'den 40 çıkardım 60. Çarptığım zaman 1200 bulurum. Arkadaşlar benim bu bulduğum 1200'de en küçük değeridir. En küçük değeridir. Evet. Toplam gelirin en büyük ve en küçük değerlerini buldum. Bunların toplamını istiyor benden. 1600 ile 1200'ü topladığım zaman arkadaşlar 0, 0, 8, 2, 2800 TL olarak sorumun cevabını bulmuş olurum. Cevabımız Denizli. Evet. Şimdi arkadaşlar 3, 4, 5'in diğer sorusuna geçelim. Bu soru da çok sevdim. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıda ebatları 9 birim ve 16 birim olan 5 eş eş 5 tane dikdörtgen ve eğrisel kısımları parabolik durumda olan bir cisim gösterilmiştir. Bakın bu dikdörtgenler eşmiş. Yani kısa kenarları ve uzun kenarları eşit birbirine. 9 birim ve 16 birim. Parabolün tepe noktası verilmiş bana. T zemin üzerinde ve parabolün kolları dikdörtgenlerin köşelerinden geçtiğine göre. Evet bakın dikkat edin, şu dikdörtgenin köşesinden geçiyor, gördünüz mü? X kaç birimdir? X dediğim nokta şu tamamı. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar bu tip sorularda biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu tip sorularda. İşimize göre, işimize geldiği şekle göre X ve Y ekseni oluşturuyoruz. Hangisi bize mantıklıysa o şekilde. Burada ne yapalım mesela? Orijinden geçsin. X, Y eksenimiz direkt orijinden geçsin. Şöyle bir şey çizelim. Bakın şu şekilde.
Bu x ekseni olsun. Pardon, çok özür. Burası y ekseni. Şurası da x ekseni olsun. Zemini de x ekseni kabul edeyim. Benim için daha mantıklı geldi bu. Bakın bu parabolün denklemini buldum. Bu parabolün denklemi ne? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Parabolün denklemi ne? Orijinden geçen parabolün denklemi. Y eşittir ax kare. Evet. Bana burada a lazım olacak muhtemelen. Şimdi soruya devam ediyorum. 9 birim, 16 birim. Bakın bu orijinden geçtiği zaman şunlar simetriktir birbirine. İki eşit parçaya bölünmüştür arkadaşlar. Tamamı 16 ise 8'e 8. Değil mi? Bakın 8'e 8. Bunlar da karşılıklı bir kenarlar birbirine eşittir. Burada bir dikdörtgen var. Bakın şu kısım 9. Burayı 9 buldum. Tamamı 16 olduğu için şu kısım 7'dir. Bakın şu kısımda 9'dur. Kısa kenarlar eşit değil mi? Bakın bütün uzunluğu buldum. 9, 7 daha 16. Şu köşe bak şu noktanın y eksenini kestiği noktayı ve y'nin uzunluğunu, şu noktanın y'ye denk gelen uzunluğunu, y ekseni kestiği noktayı daha doğrusu buldum. 9, 7 daha 16'ymış. Bakın bu noktanın y ekseni kestiği nokta 16. X eksenini kestiği nokta neresi arkadaşlar? Şu noktanın. Bakın şu noktanın x eksenini kestiği nokta nedir? 8 ise 8'dir. 8. Yani şurası nedir? 8. Ha. X eksenini kestiği nokta neymiş? 8. 8 16'yı buldum. A'yı artık rahat bir şekilde bulabilirim. X gördüğüm yere 8, Y gördüğüm yere 16 yazacağım. Yani son durumda 16 eşittir A çarpı 8'in karesi. Yani 64. A buradan 16 bölü 64'ten A'mız ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 4 geldi. Şimdi Y eşittir 1 bölü 4 çarpı x kare diye ben parabolün denklemini yazdım. Şimdi bana ne lazım arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Şurayı bir sileyim şöyle. Bakın şu kısmı biliyorum. 16 birim. Bu kısmı da biliyorum. 16 birim. Şu 8'i sileyim. Bana şu kısım ve şu kısım lazım. Bunlar birbirinin simetriğidir. Bir tanesini bulursam yeter. Birini bulsam diğerini bulmuş oluyorum. Bana bu kısım lazım. Burayı nasıl bulabilirim? Şu kısım. Şu kısma denk gelen köşe noktamız burası. Bakın. Bu noktanın y eksenini kestiği nokta ne? 9 birim. Şurası 9. 9'u var şu noktanın. 9'u var. X eksenini kestiği noktayı bilmiyorum. Buraya A diyeyim. Değil mi? Şu nokta A noktası olsun. Evet. A'ya 9'dur. Peki bu parabolün grafiğin üzerinde mi? Evet. Grafiğin üzerinde. O zaman denklemde yerine koyarsam sağlar. X gördüğüm yere A, Y gördüğüm yere 9 yazacağım. 9 eşittir 1 bölü 4 çarpı A'nın karesi. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman A'nın karesi 36'dan A'mız artı eksi 6 gelir. A uzunluğu Uzunluk negatif olamayacağı için 6 birim. Yani zaten sağ tarafta A'mız 6, sol taraf eksi A değil midir? Eksi A. Burası da eksi 6 geldi. Uzunluklar 6 birimdir. 6'ya 6 bakın. Tamamının uzunluğunu istiyor benden. X dediği nokta şu tamamı. 16, 6, 6, 16. 16, 16 daha 32. 6, 6 daha 12. 32 ile 12'yi topladığımız zaman cevabımız 44 olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu güzel sorunun çözümünü yaptıktan sonra 3. bomba soruya gelelim. Evet. Orijinal yapmış yine yapacağını arkadaşlar. Harika bir soru yazmışlar. Yani gerçekten soru yazanların eline sağlık. Görmesi bir iki tık zor. Yorumlaması gerçekten zor bir soru. Umarım anlatabilirim. Açıklayıcı bir şekilde çözüm yapabilirim. Şimdi soruyu okumaya başlıyorum. Çizimde bir yanlışlık yapan Göktuğ koordinat düzleminde fx fonksiyonun eksenlerini 2 ve 3 seçerse fonksiyon denklemi x kare eksi 12x artı 32 eşittir 0 olmaktadır. 1 ve 4 seçerse fonksiyon denklemi x kare eksi 2x artı 4 eşittir 0 olmaktadır. Buna göre taralı alan kaç birim karedir? Yani şu kısmı istiyor arkadaşlar. Şimdi 2 ve 3 seçerse o zaman 2'miz y ekseni, 3'ümüz x ekseni olur. O zaman şu kısımda arkadaşlar bunun orijini olsun. O ile göstereyim. 1 ve 4 seçerse o zaman burası y ekseni, hatta yandaki de karışmasın. Y1 diyeyim buraya. Buraya da x1 diyeyim. O halde buranın orijini de buradır. Buraya da O1 diyeyim. Tamam. Bakın. Eksen yanlışlık yapmış ya çizerken. Mesela burada yapacakken buraya, burada yapacakken buraya yapmış. Tamam mı? Hangisini yapmış onu tam bilmiyoruz. Yani bir kayma olmuş. Buradaki mantık şu. Eksende bir kayma olmuş. Eksenler kaymış. Eksenlerde bir öteleme olmuş. Buradayken buraya kaymış. İşte bilmem kaç birim bu şekilde, bilmem kaç birimde bu şekilde bir kaymış. Kaydığı için eksen yer değiştirmiş. Değerli arkadaşlarım, eksen kaydığı zaman parabolün grafiği de kayar. Parabolün tepe noktası da kayar. Mesela şöyle bir grafik çizdim. Eksen çizdim. X ve Y eksenler. Parabolümüzde atıyorum şöyle olsun, tamam mı? Tamamen kafadan salladım o parabolü. Şimdi ben bunu kaydırırsam, bak ben bunu atıyorum bir birim sağa kaydırırsam, bir birim sağa kaydırdım. Şöyle göstereyim. Yeni denklemim bu şekilde olduğu zaman bakın yeni eksenlerim. Yeni eksenlerim böyle oldu ya, bir birim sağa kaydırdım diyelim. Bakın parabolümüz yerinde kaldı. Parabolümüz de eksene göre sola, yeni eksenimize göre solda kalmış. Sola kaymış oldu. Dikkat et. Yani eksenler değişirse parabol de sanki sağa ya da sola kaymış gibi değişiyor. Bunu göstermeye çalışıyorum. Yani tepe noktası değişti. Yeni eksene göre değişti. Değil mi? Tepe noktası. O halde ben tepe noktasından gidebilirim. Şöyle yapabilirim. Birinci denklemin tepe noktasını bulayım. T diyelim. R'ye FR'dir. Değil mi? Direkt. K'ye NFR yazayım.
R'miz ne arkadaşlar? Bak tepe noktasını buradan bulacağım. R'miz ne? Kökler toplamının yarısı. Kökler toplamını eksi b bölü a'dan 12. 12'nin yarısından 6. Tamam. R'yi 6 buldum. 6'ya. Peki FR yani K'mız ne? FR. FR'yi bulalım arkadaşlar. X gördüğüm yere R yazacağım. Yani 6 yazacağım. 6'nın karesi eksi 12 çarpı 6 artı 32 eşittir. 12 çarpı 6 72. 6'nın karesi 36. 36, 32, 68 yapar. 68'den 72'yi çıkarırsam eksi 4 olarak şurayı bulmuş olurum. Eksi 4'müş. Güzel. Şimdi gelelim buranın tepe noktasını bulmaya. Şu kısmın tepe noktasını bulayım. Buna da T1 diyeyim arkadaşlar. Karışmasın yukarıyla. Burası da R1'e FR1 olsun. Tamam. Şimdi bakın. R1'i buluyorum. Kökler toplamının yarısı. Eksi B bölü A'dan 2 bölü 2'den kökler toplamı buldum. 2 olarak 2 bölü 1'den 2 buldum. Yarısı 1'dir. R1'imiz 1. Bak bunun tepe noktasını yazacağım şimdi. R1'i buldum 1. FR1. FR1 ne? X gördüğüm yere R1'i yaz. 1 yaz. 1 yazdım. 1 eksi 2 artı 4'ten. Burası ne geldi arkadaşlar? 4'ten 2 çıktı. 2, 1 daha 3. 3 geldi. Yani 3'müş. 1'e 3. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Tepe noktası 6 iken 1'e kadar kaymış. Yani aslında burada bir öteleme var. X ekseninde tepe noktası 6 iken 1'e kadar 5 birim kaymış. X ekseninde dikkat et. Bak x ekseni. X ekseni burada değil mi? 6 iken 5 birim kaymış. O zaman 5 birimse 5 birim buradır. Bak 6 iken diğer eksene 5 birim kaymış. Çünkü bu denklem diğer eksen üzerinde değil mi? Bu denklem birinci eksen üzerinde. Orijini O olan denklem üzerinde. Şu ikinci denklemimde orijini O1 olan eksen üzerine. Bak 5 birim x ekseninde kaymış. Eksi 4'e bakıyorum. Yani y eksenini kestiği noktaya bakıyorum. Eksi 4'ten 3'e 7 birim ötelenmiş ya da 7 birim kaymış. Bu da 7 birim kayar bu şekilde. Bakın tam buraya gelmesi gerekmiyor mu? Yeni eksenlerime. 7 birim kaymış tepe noktası. 5 birim 7 birim. 5 çarpı 7'den cevabımız 35'tir arkadaşlar taralı alan. Dikdörtgen alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardan 35 olarak buldum. Umarım çözümlerim açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Değerli arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi günler, iyi akşamlar dilerim.